Toplumun değerleri bireyin değerlerine üstün geliyor çoğunlukla. Bu yüzden toplumun daha küçük yaşta bize empoze ettiklerini neredeyse sorgusuz kabul etmeyi öğreniyoruz. Fedakarlık bize ilk öğretilen toplumsal değerlerden biri. Kahramanlık ve kurban gibi kavramlara bu yüzden sık rastlıyoruz. Ne de olsa hemen her kahraman bir şekilde toplumunun iyiliği için kendini feda eden, bedel ödeyen kişiler. Tabii bu kahramanların çoğu asker ya da halktan kişiler. Yoksa sultan, kral gibi kahramanları kastetmiyorum. Sorgulamadan kabul ettiğimiz ilk cümlelerden biri de şu. Birçok kişi için tek kişi feda edilebilir. Çoğunluğun selameti için bir kişinin ödediği bedeli görmezden gelebiliyoruz. Bu askerlikte de böyle, ailede de böyle. İşte bunlar kahramanlar. Öyle ölüm kalım gibi olaylara kadar gitmeyelim isterseniz. Daha basit örnekler de var çevremizde. Örneğin kardeşleri okusun diye en büyük abi bütün bir ömür boyunca veya anne köle gibi çalışabiliyor. Gerçekten de böyle mi? Tek bir kişi o toplumdan daha mı önemsiz ya da kişisine göre değişiyor mu? Basit bir matematik hesabı yapılınca öyle gözüküyor. Ve mantık da açıkçası <laughs> basit matematik hesabıyla çalışıyor. Safsatalar Ansiklopedisi isimli harika bir kitapta bu konuda aklımızı karıştıracak harika bir örnek var. Amaca giden her yolun mübah olmadığını, faydacılığın doğal bir sınırı olduğunu gösteren en güzel örneklerden biri. Ursula Guin'in Omelas'ı terk edip gidenlerin hikayesi. Eşsiz mutluluklarını ve bolluklarını tek bir çocuğun sürekli acı çekmesine borçlu olan bir şehrin halkını hayal eder Le Guin. Belli bir yaşa gelince bu çocukla tanışan ve karanlık gerçeği öğrenen vatandaşların çoğu kısa süreli bir şoktan sonra o ana kadarki güzel yaşamlarını düşünerek bu kötülüğün devamını kabullenirler. Çoğunluğun ihtiyaçları tek bir kişininkinden önemlidir zaten, değil mi? Oysa sayıları az da olsa bazı vatandaşlar tanık oldukları bu adaletsizliği unutamazlar, mutluluklarının bedelini ödeyemezler. Sadece yürümeye başlarlar, şehrin meydanlarından geçip kapılarından çıkıp tarlaları boyunca yürürler ve gözden kaybolurlar. Peki ya siz? Hala ezberlerinizde misiniz? Siz o şaşalı hayatınıza devam eder miydiniz? Yoksa siz de Omelas'ı terk edip gider miydiniz? Yorumlar nedenleriyle birlikte aşağı.